Fazıl Kısakürek Başakşehir Kültür Yaşam Parkı Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Osman Aşkın Bak, Teknoloji ve Sanayi Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Dünya Etnospor Konfederasyonu Başkanı Bilal Erdoğan ve Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu tarafından hizmete açıldı. Başkan Kartoğlu, şehrimizin en büyüğü olan Necip Fazıl Kısakürek Kültür Yaşam Parkımızda eğitimden sanata, teknolojiden spora komşularımızın ihtiyacı olan tüm hizmetler bir arada dedi.
Necip Fazıl Kısakürek Başakşehir Kültür Yaşam Parkı kapılarını açtı. Başakşehir Belediyesi tarafından ilçenin on üçüncü ve en büyük kültür yaşam parkının yapımı tamamlanıp hizmete açıldı.
Temellerini Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın attığı ve mutluluğun şehri diye ifade ettiğimiz Başakşehir'imize Necip Fazıl Kısakürek Başakşehir Kültür Yaşam Parkı'nın hizmet alım törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Törende konuklara hitap eden Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu, şehrimizin on üçüncü ve en büyük kültür yaşam parkına Türk düşünce hayatında fikirleri ve eserleriyle derin izler bırakan yazar ve şair Necip Fazıl Kısakürek'in ismini verdik dedi.
İçinde bulunduğumuz bu güzel kültür yaşam parkımız eğitimden sanata, teknolojiden spora, komşularımızın ihtiyacı olan tüm hizmetleri Necip Fazıl Kısakürek Kültür Parkımızda bir araya getirdik.
Necip Fazıl Kısakürek Başakşehir Kültür Yaşam Parkı'nın açılış törenine Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Osman Aşkın Bak, Teknoloji ve Sanayi Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Dünya Etnospor Konfederasyonu Başkanı Bilal Erdoğan ve Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu ile çok sayıda ilçe sakini katıldı.
Bu tesis de yine aynı şekilde belediyemizin birçok hizmetinin adeta üst noktaya ulaştığı, bir araya geldiği bir tesis. Hem Üstad Necip Fazıl'ı hayırla yad etmek, buradan hizmet alan bütün gençlerimizin onu tanımasını sağlamak, hem de buradaki diğer bütün e, sosyal, sportif, kültürel imkanlardan faydalanmak mümkün olacak.
Her yaştan vatandaşımızın hizmetine sunulan bu önemli merkezin Başakşehir'imize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bünyesinde özellikle gençlerimize ve kadınlarımıza hizmet sunacak tesisler barındıran bu merkez, AK Parti'mizin belediyecilikte öncü ve örnek projelerinden biridir.